Geçmişte yaptığımız tercihlerimiz bizi bugün olduğumuz kişiler haline getirdi. Bazı tercihlerin arkasından iyi ki yapmışım deyip sevindik, bazılarının arkasındansa keşke yapmasaydım deyip üzüldük. Zaman zamansa geleceğe güvendik ve sonra yaparım cümlesinin arkasına hayallerimizi sakladık ve birçok şeyi de es geçtik. Girişimcilik de benim için böyle bir konu aslında. Üniversite yıllarından beri ilgi duyduğum, fazla kredi alamadığım için dersine giremediğim bir alan. Kendime sürekli bu konuyu bir gün derinlemesine mutlaka inceleyeceğim desem de o gün bir türlü gelememiştim. Ta ki bugüne kadar.
I can't give you diamonds or pearls, and all the moon to take you travel the world. But I can love you. Yeah, I'm gonna love you. I'll give you all of what I've got. But fancy things, baby, I have not. Just gonna love you. Yeah, I'm gonna love you. I'm gonna
Bugün Boğaziçi'nin düzenlediği efounder etkinliğine gidiyoruz. Sosyal medya paneli, girişimciler, yatırımcılar ve kurumsal girişimler hakkında birçok panel olacak. Bakalım nasıl bir gün olacak? Ben de sizin kadar meraklıyım. Hadi başlayalım. Etkinlik farklı bir kampüste olduğu için önce telefondan bakacağım. Sonra beraber geçeriz.
golden trinkets, mobile phone, expensive shoes, you can get your own. Just gonna love you. Yeah, I'm gonna love you. Just gonna love you. Yeah, I'm gonna love you. I'm gonna love you, babe. Cross my heart and hope to die.
Ne merdiven varmış ya. Şöyle bir durum oldu. Yanlış yola girmişim ve ilk semineri kaçırdım. Hadi birlikte ikinci seminere yetişelim.
Golden trinkets, mobile phone.
Murat
Kendugan.
Kendugan buldum. Şöyle içinde program var. Üst kattan giriş yapabilirsiniz panele.
Tamam. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Kolay gelsin.
Yeah, I'm gonna love you.
Sosyal medya panelini kaçırdım. İkinci panel ise girişimde kurumsal hayatla ilgiliydi. Bu panelde çok güzel bir soru soruldu. Kurumsal hayat çalışanların içindeki girişimci ruhu öldürmüyor mu? Neden bir girişimci ruha sahip kişi kurumsal bir şirkette görev almalı? Sizce neden?
Kademeli olarak düşünürsek büyük şirketlerin büyük problemleri vardır ve bu büyük problemleri çalışanlarının çözmelerini isterler. Çalışanlar bu problemleri çözdükçe öğrenme fırsatı yakalarlar. Yani kurumsal şirketleri bir okul olarak görebilirsiniz ve burada öğreneceğiniz bilgilerle gelecekte kendi girişiminizi daha kolay şekilde hayata geçirebilirsiniz. Ya da bu girişiminizi hemen hayata geçirmek istiyor olabilirsiniz. Eğer çalıştığınız şirket içerisinde uygulanabilir bir proje ise şirket kaynaklarını kullanarak başarı oranınızı arttırabilir ve riskinizi minimuma indirebilirsiniz. Bu panelin ardından YouTube'dan tanıdığımız stolk ekibi sahneye çıktı. Sonrasında beni çok mutlu eden bir şey oldu. Uzun süredir izleyicilerimden biri olan Atahan'la tanıştık.
Arkadaşlarımızı da bekliyoruz. Boğaziçi'nde genelde böyle etkinlikler yapıyoruz.
Harika.
Seni de diğer etkinliklerimizde de her zaman görmek isteriz.
Her zaman, her zaman. Üniversite yıllarımı hatırlatan bir diyalog da yaşadık. Sosyal medya paneliyle ilgili notlarının olup olmadığını sorduğumda bana Twitter hesabım üzerinden yollayabileceğini söyledi. Ben de şimdi size Atahan'ın Twitter'dan yolladığı notlarını okuyacağım. Sosyal medya panelinde Scorp'un başlama hikayesi ve Amerika-Almanya macerası paylaşıldı. Mentörlük kavramı tanımlandı. Listelist'in kurulma amacı ve büyüme hikayesi paylaşıldı. En dikkat çekici cümle ise Ahmet Kırtok'un şu cümlesi oldu. En iyi arkadaşınız bile hayallerinizi bırakmanızı söyleyecek. Girişiminize sahip çıkın. Atahan'la beraber Yemek Sepeti'nin kurucusu Nevzat Aydın Bey'le de tanıştık ve birlikte bir fotoğraf çekildik. Girişimcilik panelinde ise kusursuz bir ürüne ve iş modeline nasıl ulaşabileceğimiz hakkında bilgiler aldık. Kusursuz bir ürünün sırrı MVP'den geçiyor. Yani oluşturabileceğiniz minimum özellikteki ilk ürün. Bu ürünü piyasaya sürüp tüketicilerinizin yorumunu alıyorsunuz. Ve daha sonrasında bu yorumlara göre yeni özellikler ekleyip var olan özellikleri çıkartıyorsunuz. Ve en sonunda ise muhteşem son ürününüzü elde ediyorsunuz. İyi bir iş modelini oluşturmak için ihtiyacınız olan şey ise müşteri odaklı olmak, teknolojiden vazgeçmemek ve daima iyi bir ekiple çalışmak. Yatırımcı paneliyle ilgili sizinle paylaşmak istediğim nokta ise yatırımın işlevi. Yatırımlar aslına bakarsanız şirketlerin uzun vadede ulaşacağı planlara orta belki de kısa vadede ulaşmasını sağlıyor. Yani 15 senede gideceğiniz bir yolu 3-4 senede gidebiliyorsunuz. Ancak bunu sağlamak için de yatırımcıları ikna etmeniz gerekiyor. Yatırımcıları ikna etmenin yoluysa iş modelinizin potansiyelinden geçiyor. Son olarak ise girişimcilik yarışmasının finali yapıldı. Özellikle benim dikkatimi çeken 3 firma vardı. 3'ten 1'e doğru gidecek olursak 3. firma bebekli ailelerin çocuk eşyaları kiralamasına imkan tanıyan Tini Mini firması oldu. İkinci firma Kolomb isminde futbolcuları gözlemleyen, gelen yorumlar doğrultusunda oranlar çıkartarak takımlara futbolcu tavsiyesinde bulunan bir sistemdi. Birinci girişimse dünyanın en büyük oyunlarından biri olan League of Legends oyuncularına stratejik rehber sunan meta lol ismindeki web sitesi oldu. Buradan bütün katılımcıları tebrik ediyorum. Özetle efounder etkinliği bu şekilde geçti. Şimdilik benden bu kadar. Tekrar görüşene dek. Hoşçakalın.